Şu atın yerini çekebiliriz, değiştirebiliriz onların yerini.
Adıyaman Vartana Çocuk Evleri sitemizin sitemizde kalan çocuklarımızın bir yıl boyunca yaptıkları el emeği, göz nuru resim sergisinin açılış töreninde bulunmaktayız. Açılışa geldiğimde bu kadar muhteşem, bu kadar profesyonel, bu kadar duygu yüklü bir e, çalışma olacağını beklemiyordum. E, ben bile hayretler içinde kaldım. Minik yüreklerin dev becerilerine yine şahitlik etmiş olduk. Yüreğimiz küçük ama bir resim karesine tüm dünyamızı sığdıracak kadar usta, maharetli yönümüzü kullanmışız yine. Bu tür açılışlar şu açıdan çok çok önemli. Çocuklarımızın bir yıl boyunca yaptıkları çalışmanın Adıyaman'daki kardeşlerimizin beğenisine çıkması e, önemlidir. Çocuklarımız da bu anlamda daha fazla teşvik edilmiş olur. E, hem de ürünlerinin bir başkası tarafından değerlendirilecek olması onlar için yeteneklerini biraz daha yukarıda tutmaları, biraz daha geliştirmeye müsait hale getirmelerini sağlamaktadır. El emeği, göz nuru bu çalışmalarının ne olursa olsun e, görücüye çıkması gerekiyor, e, değerlendirilmesi gerekiyor. E, çocuklarımızın en azından bundan sonraki çalışmalarına da ışık tutacaktır. Resim deyip geçmemek lazım. Resim, resim duyguların e, re, fotoğraf haline getirilmesidir. E, birçok sözcükle anlatamadığımız duyguları, düşünceleri bir resim karesine sığdırabildiğimizi unutmayalım. Hele hele bu söz konusu çocuksa istendik ve e, şifreli mesajı çocuklar resimlerinde verir. Ayrıntıda gizlidir onun duyguları, düşünceleri. Bundan dolayı da resim sergisi deyip geçmiyorum. Bir fotoğraf sergisi değildir. Bir duygu sergisidir, bir düşünce sergisidir. Onların ruh halini yansıtan, memnuniyetlerini, bakış açılarını, e, bakış açılarının resmine bakmaktayız. Çocuklarımız on üç on sekiz yaş aralığında kalan çocuklarımızın resim sergisidir bu. Yaklaşık yetmişe yakın eserle bir e, açılış gerçekleşmiş durum bulunmakta. Tabii bu bir yıl boyunca sadece yetmiş eser yaptıkları anlamına gelmesin. Biz yaptıkları eserler içerisinde çok fazla detaya boğmadan yetmiş tanesini buraya getirdik. Ee, çocuklarımızın iki yüze yakın eserinin olduğunu biliyoruz. Ama bunlardan Adıyamanlı kardeşlerimizin beğenisini yetmiş tanesini çıkardık. on üç on sekiz yaşındaki yaş aralığındaki çocuklarımızın maharetidir bu.